Cansu Durkun Akademi'den herkese merhaba. Bugün sizlere Stalex'in yeni ürünü olan PapmAm tek kullanımlık kullanan törpüsünden bahsetmek istiyorum. Biz tırnak uzmanlarının en büyük problemlerinden biri olan üç dört işlemde yıpranan ve asla steril olduğunu düşünmediğim bu gri törpüler. Staleks buna elveda deyip bize PapmAm törpüyü veriyor. Bu da şöyle. PapmAm törpüyü alıyoruz. Böyle çekiyoruz, yırtıyoruz ve bunun çelik sürekli kullanabileceğimiz bir törpüsü de var. Daha sonra bu çelik törpüye bu PapmAm törpüyü yerleştiriyoruz. Ve ister şekillendirmede ister üst törpüde inceltmede kullanıyoruz. Daha sonra müşterimizin göz önünde tekrar bunu çıkartıyoruz, atıyoruz ve daha sonraki müşterimiz için yine aynı şekilde tekrarlıyoruz işlemi. Bu da hem hijyenik bir görüntü sağlıyor hem de hijyenik olmasını sağlıyor aslında.